Trabzon Teknik Direktörü'nün Abdülkadir'i oynatmaması yahut da kadro dışı bırakması böyle bir maçtan sonra hangi hoca yapabilir ya? He?
Maçtan önce yaptı.
Kim bilir ne yaptı? Babacığım maçtan önce de ne yaptı? Anladın mı? Yani ma- maçtan sonra da
Söylüyor. Biz onu kazanmak adına yaptık diyor.
Evet.
Biraz mental olarak çöküşte diyor. Kendine zaman tanısın. Yani söylediklerinde bir samimiyet yok. Abdullah Avcı'nın.
bu maçtan sonra yani Galatasaray gibi bir takımla oynuyorsun.
Ne demek yani?
Anladın mı? Şampiyonluğu oynayan bir takım. Galatasaray'a karşı oynuyorsun. Sen Abdülkadir gibi bir çocuğu, sen o iyi futbolcuyu sen orada düze şey yapma, disiplin altına alabilmek için bu maçta oynatmıyorsun. Haftaya mı oynatacak? Bu, bu maçta oynat sen, anladın belki babacığım oynatsın ya, oynatsın bu maçta sen haftaya bırak.
İşte oynatmadı. Biz onu tartışıyoruz. İşte yanlış yaptılar diyorum ya.
Ya haftaya bu sen şey bırak ya çocuğu. Olacak şey değil.
Evet, sen neden insanlara malzeme veriyorsun? Neden işte bak Fenerler de böyle düşünüyor. Sen Abdülkadir Ömür'ü oynatma. Umut Bozak'ı kadro dışı bırak. Bakasetas'ı Panathinaikos'a ver. E ne yapmak istiyorsun diye insanlar bunu sorguluyor. Bugünkü oyun Trabzon'a yakıştı mı Gökmen abi? Veya Galatasaray mı çok iyi oynadı sence?
Galatasaray oynadı abicim bugün.
Yani bugün Trabzon değil başka takım da olsa bir direnç gösteremezdim mi diyorsun Galatasaray'a karşı?
Kesinlikle bugün Galatasaray takımı takım olarak mükemmel bir top oynadı abicim.
Galatasaray geçen hafta kaç kaçtı maçı Galatasaray?
Zar zor işte Kayserispor'u iki bir yendi.
Evet. Evet. Zar zor. Ondan önce bir beraberliği var. Doğru mu?
Sivas'ta.
Sivas'ta berabere kaldı.
Evet.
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 İki, iki tane penaltı veremedi. İki direkten döndü.
Evet.
E, ne anlatıyorsun sen bana?
Bu, ama bugün var ya harika oynadı ama Galatasaray.
Ya, tabii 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 oynadı.
Müthiş oynadı. Acaba karşı tarafta rakip var mı? Futbolcu var mı? Oynayan takım var mıydı karşı tarafta? Ya bu takıma var ya, bu takım Trabzonspor böyle oynasın ligi on ikinci bitirir ya. Trabzonspor böyle oynasın ligi on ikinci bitirir. Hiçbir karşılık vermiyorsun.
Ya olur mu? Olur. Olur mu?
Hiçbir tepki göstermiyorsun.
Oğlum Galatasaray. Ulan Galatasaray'dan beş taneydi.
Bu nasıl iş?
Bundan sonraki periyotta tabii aynı şekilde oynar mı?
Abi bak sana bir şey.
Oynamaz. Aslanlar gibi çıkıp mücadele edecekler.
Abi konuştuğumuz takım bak bak Trabzon halkını konuşuyoruz.
Kümede kalacaklar. Ya anlat. Aa, çok heyecanlı konuşuyorsun ya.
Trabzon halkı bunu içine sindirmez abi. Bak orada dönen oyunlar, kumpaslar, ben sana söyleyeyim bunlar yanlış şeyler.
Ya bırak abi. Hikayesin abi. Anlat. Anlarsın.
Ben sana söyleyeyim konsantrasyon yanlış.
Herkes sen çok doğrusun çünkü. Anladın mı?
Hayır abi ben de doğru olmayabilirim.
Peki Abdullah Avcı'nın da e, Galatasaray'ın yumuşak karnlı olduğunu mu düşünüyorsun? Yani Galatasaray altyapısından geldiği için yani Abdullah Avcı'nın da masal anlattığını
Abdullah Avcı da aynen. Şöyle bir şey. Okan Hoca kim?
şey e, Başakşehir'i şampiyon yapmış.
Okan Buruk. Evet. Tamam.
Akhisar'ı kupa şampiyonu yapan ve Galatasaray şampiyon.
Kimle bir Abdullah Avcı ile Abdullah Avcı ile birlikte değil miydi Okan Hocam?
Bir dönem evet.
Bir dönem birlikte mi? Yanlış da bir şey de söylemeyelim. Şimdi buradan da konuşma.
Evet, bir dönem birlikteydi.
Tamam birlikteydi. Bir dönemde birlikteydi.
Başakşehir'i kim şampiyon yaptı?
Okan yaptı.
Okan yaptı.
Evet.
E tamam hayır.
Evet, tamam, soru sorduğu
Üç
Abdullah Hoca gitti.
için.
tane.
Hayır ben ona soruyorum.
Sonra Abdullah Avcı milli takıma gitti.
Abdullah Avcı gittikten milli takıma gitti.
Okan geldi şey Başakşehir maçı.
Başakşehir o geldi şampiyon yaptı sonra. Doğru mu?
Evet.
Tamam bir şey değil mi?
Ben de sana şunu diyorum abi.
Yani iki hoca anlaştı mı demek istiyorsun?
Ben, ya Serhat sen öyle bir sorular soruyorsun ki ben bunları milyonların önünde nasıl söyleyebilirim? Dünya seyrediyor şu anda bizi. <laughs> Ben iki hoca anlaştı diyemem.
Ya sen şimdi
Şunu diyebilirim.
Hakikaten arızasın sen ya.
Bak. Ay arıza ne
senin
Şerefsizim ya.
anlatacağım ama
senin sorup da cevap verdiğin
Ya bütün herkes
vereceğim.
şeyler beni bu açmazda bırakıyor.
izliyormuş. Allah'ım ya Rabbim ya. Ulan söyledikleri çok mükemmel de yani.
Hayır açmazı anlatayım sen.
Okan kimdi diye soruyorsun abi.
Şimdi bir şey söyleyeceğim.
Ne demek
Bak.
Yapma be Adnan.
kimdi ya?
Mesela kulübenin birinde, o zaman şunu söyleyeyim. Kulübenin birinde İsmail Kartal var. Tamam mı? Kulübenin birinde.
Ee?
Kulübenin birinde de Abdullah Avcı var.
Evet.
Abdullah Avcı kulübenin sahanın içinde bir tarafta Fenerbahçe var. Sahanın içinde bir tarafta Trabzonspor.
Evet, ne olmuş?
O maçın tansiyonu, motivasyonu, organizasyonu bambaşka olur. Bambaşka olur. Ben bunu anlatmaya çalışıyorum. Ama bugün Abdullah Avcı ve öğrencisi Okan'la birlikte, kusura bakmasın hocam, Abdullah hocam, takımımı, takımını bu kadar kötü bir hoca bu maçı hazırlayamaz. Kusura bakma.
O zaman o zaman işine son versinler.
Rahat. Rahat.